Hava ve mazot filtresini değiştireceğiz. Mazot filtremizi sonra değiştireceğiz. Çünkü pislendikten sonra elimiz hava filtresini mahvetmeyelim. Bir vidamız burada var. Bu da tork arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 2, 3, 4, 5 tane vida yeri var. Şunun şöyle ağzını kapatalım. Evet, bunu da diğer filtrelerin yanına atıyorum. Biliyorsunuz bütün bakım videoları bittikten sonra bütün filtreleri inceleyeceğiz demiştik. Arkadaşlar içerisindeki pisliği göstermek istiyorum. İnanılmaz bir toz, bir pislik var. Nasıl bu kadar birikti şahsen anlamadım ben de. Hemen temizliğe başlayalım. Görüyorsunuz filtrenin önemi. Ta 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 tam. Görmüş olduğunuz gibi ön tarafını bantladım. Çakmaklıktan elektriği alıyoruz. Hemen temizliğimize başlayalım. Aradaki fark. Allah'tan filtre var. Yoksa görmüş olduğunuz tozların hepsi motora gidecekti. Tabi ufak tefek tozlar var. Ama öyle ağımlı şamlı bir toz yok ama gene tabii ki toz olmaması daha iyi. Ya 10.000 kilometre, bu 20.000 kilometre olsa şu içindeki çok az olan tozlar iki katına çıkacak. Tabii ki sürdüğünüz yere göre de değişiyor. Ben köye bir gidiyorum. Her yer toz ve çıkmayacak tozlar. Hani öyle yerlere giriyor ki yıkamacı yıkamıyor. Bana kalırsa köy yeri gibi olan yerlerdekiler 10.000'i beklememeli. Takarken şu köşesine dikkat edin. Yeterli arkadaşlar şurası. Şurayı şöyle tutuyorum.
Bir de şu kenarları otursun. Bakın şurada kanallar var ya, o kanallar yerine tamamen otursun arkadaşlar. Çıt çıt oturuyor zaten, hissediyorsunuz takarken. Şunu içinde unuttuğumuzu düşünemiyorum bile. Evet arkadaşlar, bizim mazot filtremiz gene güzel yerde. Öyle mazot filtreleri biliyorum ki tekerleği sökmeden çıkmıyor. Yani şunun arkasına yapmışlar. O da nasıl bir mantıktır hala çözmüş değilim. Evet, şöyle bir şey koyacağım. Vallahi isterseniz manyak deyin veya başka bir şey deyin. Bir mazot kokusu geldi burnuma. Ve işin en güzel tarafı, ben bu kokuyu çok seviyorum. Yavaş yavaş kırmadan. Arkadaşlar evet yanlış. Ama inanın kaç kere bu şekilde söktüğümü hatırlamıyorum bile. Bakın. Hadi bismillah. Mazot filtremiz görülüyor mu? Pislikler çıktı içinden. Bunu da gene incelemek için kenara alıyoruz. Şurası enteresan değil mi? Her yer simsiyah. Neyse, inceleme videosunda bakarız. Şimdilik dökülen pislikleri göstereyim ben size. Belli oluyor mu? Şuralarda küçük küçük. Heh, şimdi belli oluyor arkadaşlar. Bakın hareket ettiriyorum. Görüyor musunuz? Filtrenin içinden çıktı onlar.
Şu kısmı oturacak arkadaşlar içeriye. Bakın şuralarda çeltikleri görüyorsunuz. Oraya net bir şekilde oturacak. Gördüğünüz gibi net bir şekilde oturdu. Şöyle biraz daha zorluyorum. Kolay kolay çıkmayacak şekilde geliyor. Şimdi yerine takalım. Contamızı da takmayı unutmuyoruz. Conta arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kenarda basit bir şekilde takarken şu 3 yıldız şeklinde tırnaklar var. Onlara dikkat edin. Şu şekilde şuraya gelecek olan tırnak şu an elimle tutuyorum. Zaten diğer bir şekilde oturmasına imkan yok. Şu şekilde yerine oturdu. Kar tekrardan bastırmak üzere acele ediyorum. Evet, gene takarken dikkat edelim. Tırnak kaptırmayalım. Arkadaşlar bir sonraki videomda da polen filtresini değiştireceğim ve kokuyla alakalı konuşacağız. Evet arkadaşlar, mazot filtresini değiştirdik. Şimdi kontağa elektrik vererek devir daim yaptırıyoruz. Bu şekilde hava var ise havasını alıyor arkadaşlar. 3 kere yapmamız gerekiyormuş. Daha önce bunu bana bir ustamız söylemişti. Doğru olduğunu düşünüyorum çünkü birçok kere değişim yaptım ve bu şekilde hareket ederek hiç hava yaptırtmadım. Titrettim sizi biraz. Şşt, sarılı titrettin bizi, titrettin. Sıkıntı olsaydı bakın şuralardan mazot çıkardı. Şimdi biraz gaza basacağım. Tekrardan zorlayacağım arabayı. Evet, bakalım.
Bu arada etrafı göstereyim size. Evet. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sızıntı görünmüyor. Uzun yola falan çıkacaksanız bir 30-40 kilometre gittikten sonra da kontrol etmekte fayda var. Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bakın, yukarıdan atılan bir sigara nereye girmiş? Muhtemelen de bu arabanın üzerinde söndü. Allah göstermesin bir yangın çıksa, bir şey olsa, medeniyetten haberimiz yok. Ben çekim yaptığım için hiçbir şey diyemiyorum. Siz kulaklarını çınlatırsanız sevinirim. Hoşça kalın.